Ben tamamen duygularımla hareket eden bir insanım. Hislerimle. Ve bu mekan bana Martı, İzmir, deniz, balıklar, derinlik, huzur, mavinin derinliği ve özgür kız.
Evet. Doğru diyorsunuz.
O zaman burada size özgürlüğü hissettirecek öyle bir köşe yapacağım ki gelin efendim bakın tam bu karşıda, tam bu karşıda öyle bir özgürlük köşesi sizi dinlendirecek, özlemlerinizi oturduğunuz zaman Laura ile beraber sevginizi ve ailenizi hatırlatacak çok özel bir köşe yapacağım.
Evet, tam anlamıyla özgür. Evet. Çok güzel olur. Açıkçası benim bu evdeki en büyük eksiğim huzur. Benim için evin rahat olması ve sevmem çok önemli. Hani yaşarken mutlu olmam gerekiyor. Çünkü günümün çoğu burada geçiyor ve bu yüzden güzel olmasını istiyorum.
Şimdi çok özel bir tasarım. Şu anda yazmak istemiyorum ama ruhunuzu dinlendirecek, okyanusu buraya getirecek, doğallığı, yaşamı, sevgiyi ve huzuru getirecek çok özel bir tasarım olacak.
Tamam, bunu bekliyorum.
Oraya hemen kalp işareti yapalım lütfen.
Selim Bey, bu yoğun temponuzun arasında bir şeyleri unuttunuz galiba.
Ne unuttum? Bir şey unutmuş olduğumu düşünmüyorum. Ne unuttum?
Cansu Hanım'ın bütçe zarfından 10.500 lira çıkmadı.
Unuttum değil. Onu ben zaten bilerek yaptım. Bakın içinden 5200 lirasını almıştım. Sebebi de biliyorsunuz Ege'nin maviliğini, Ege'nin güzel denizini evine dahil edecektim. Hatta istiyorsanız beraber dahil edelim. İşte internetten hemen web sayfamıza girdim. Şimdi seçimi yapalım. Evet, işte mavilik şu anda karşımda. Öyle bir akvaryum. Evet, akvaryum hayal edin ki bir yıl hiç suyunu değiştirmeden sessiz bir şekilde çalışacak bir akvaryum satın alacağım.
Cansu Hanım'ın 5200 liralık bütçesinin nereye gittiği şimdi anlaşıldı.
Evet, şimdi tercihimizi yapalım. Ölçülere baktığımızda evet, dikdörtgen olması daha iyi. Yaklaşık 60 santime 180 santim. Evet, bu fena değil. İçinin dizaynını da kendimiz yapabiliyoruz. Burada hemen seçimlerini de yapayım. Bunu, evet, bu gayet güzel. Hemen de sepete ekledik mi? İşte alışverişimiz tamam. Sevgili Ses, işte Cansu Hanım'ın 5200 liralık çok özel akvaryumunun siparişini verdim.
Merakla bekliyoruz Selim Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, diğer atladığım başka bir şey var mıydı acaba?
Mimarımız akvaryuma 5200 lira ödeyerek harika sürprizini tamamladığına göre artık ev sahibimizin yanına dönebiliriz. İşte bu da mimarımızın Cansu Hanım'a yapacağı belki de en büyük sürprizi. Önce duvar aparatı monte ediliyor. Ardından kumlar ve aksesuarlar yerini alıyor.
İşte bu da İzmir'in denizi.
Çok güzel.
Ve şimdi sıra geldi Ege'nin o güzel maviliği, o güzel denizi, o güzel kokusunu yaşamaya.
Evet.
Çünkü burada martılar görmüştüm. Hatta aslında Ege'nin o güzelliği sizin isminizde de bile saklı. Can su.
<laughs> Evet, doğru dedin.
İşte o suyla gelip başka bir suyla bütünleşecek olan işte bu
Evet ya, o süper olmuş.
Ay o süper. Süper, harika.
akvaryum.
İçindeki balıklar gerçek mi?
Evet, hepsi gerçek.
Laura, demek ki artık bir sürü <laughs> evcil hayvanım var.
Gelin.
Akvaryuma bayıldım. Evde 2 kişiydik. Artık 12 kişi olacağız. Benim için çok güzel bir şey oldu bu.
Daha önce televizyonun bulunduğu duvara sürpriz olarak akvaryum kurulumu yapılarak ev sahibine Ege'nin eşsiz güzelliğini anımsatması hedeflendi.